Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Muzamik'te arkadaşlar. Bir müzik oyunu var arkadaşlar, Nota. Onda arkadaşlar Fadet oyunundan yapacağız arkadaşlar. Size şimdi nasıl oyunun müziğini göstereceğim ve baya yanlış şarkı arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Sesi biraz yükselteyim. Siz bence duyarsınız ama neyse, ben yine de yükselttim.
You were the shadow to my light. Did you see us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Oh, where are you now? Oh, where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under sea, under sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. Yeah. Faded, faded. I'm so faded, faded. I'm so faded, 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 faded.
Evet arkadaşlar, şu anda Endless Mode isimli şeyi bitirdik. İkinci görev. Bu da biraz daha hızlı.
You were the shadow to my light. Did you see us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Oh, where are you now? Oh, where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under sea, under sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me.
I'm faded. I'm faded. Faded, faded. I'm so faded, faded. I'm so faded, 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 faded.
Evet arkadaşlar, şu anda ikinci taşı da tamamladık. Şimdi sıra 3 var. Bu biraz daha zor. Hızlı yani.
You were the shadow to my light. Did you see us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Ooh, where are you now? Oh, where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, I'm dancing, I'm dancing. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded, I'm faded. Faded, faded. I'm so faded, faded. I'm so faded, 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 faded.
Bir de arkadaşlar, bir de bu oyunu oynamak için el becerinizi geliştirmeniz lazım. Bu oyunu oynayarak el beceriniz gelişiyor ve başlıyoruz.
You were the shadow to my light. Did you see us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Ooh, where are you now? Oh, where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, I'm dancing, I'm dancing. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded, I'm faded. Faded, faded. I'm so faded, faded. I'm so faded.
Lan be. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar orada bir anda elim kaydı, yanlış yere bastım. Gerçekten çok zor. El becerinizi oyun çok feci geliştiriyor.
You were the shadow to my light. Did you see us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna
Ya of. Arkadaşlar ben çok heyecanlanıyorum video çekerken. Onun için konuşmak istemiyorum.
see us alive. Where are you now? Ooh, where are you now?
Oh, where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, I'm dancing, I'm dancing. Where are you now? Another dream. The monsters running right inside me. I'm fading, I'm fading,
Yanlış. Arkadaşlar çok heyecanlanıyorum. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar ben kendime güvenince yapabiliyorum, yoksa yapamıyorum. Başlıyoruz.
You were a shadow to my light. Did you see us? Another star, you fade away, afraid I
Atladık mı? Arkadaşlar benim en sonu tam burası gördüğünüz üzere.
when was out of sight, wanna see you alive. Where are you now? Ooh, where are you now? Oh, where are you now? Was it all my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? I'm dancing, I'm dancing. Where are you now? Another dream. The monsters running wild.
Ya of, çok. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
I'm fading, I'm fading, faded, faded, I'm so faded,
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu oyunu yapmak gerçekten çok. Arkadaşlar o kadar hızlı gidiyor ki şu anda bu hızlı mod. Süper hızlı mod böyle bir şey. Başlıyoruz.
faded, I'm so faded, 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 faded.
Çok zor arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, gerçekten çok zor. Şimdi daha da hızlı geliyor.
You were a shadow to my light. Did you see?
Bitti. Tam buraya. Evet arkadaşlar. CV'ye atladık. Ve size bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Eğer bu oyunu oynayacaksanız kesinlikle bu oyun size çok feci el becerisi geliştiriyor arkadaşlar. Onu öğrenirsiniz gerçekten. Normalde ben bu kadar kadar gelemiyordum arkadaşlar. Normalde oyunun başlangıç şarkısı Bad Guy'dı arkadaşlar. Ben oyuna ilk başladığımda puanım 50-60'tı. İsterseniz şimdi çalayım arkadaşlar aynı şarkıyı. Bakın şimdi ne kadar yüksek onu göreceksiniz. Başlıyoruz. Hiç hata yapmam belki.
White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You on your tippy toes creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Bruises on both my knees for you. Don't say Make you worthless. I do what I want when I'm way too much. So cynical. So you're a tough guy, like you really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puff guy. I'm the bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. Duh. I like it when you take control, even if you know that you don't own it. I let you play the role.
Arkadaşlar sırf parmağımın ucu kaydı diye yanlış saydı bunu arkadaşlar. Bu notayı, neyse devam edelim.
I'll be your enemy. Duh.
Aa, elim geçti. Arkadaşlar şimdi de <laughs> yine bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu oyun oynarken eliniz bayağı terliyor çünkü çok zorlanıyorsunuz bir süreden sonra. Mesela buraları bile yapmak çok zor. Ama artık benim için çok kolay çünkü ben alıştım arkadaşlar. Bir de oyuna ilk başladığınızda size bir bilgi veriyorum. Oyuna ilk başladığınızda tam tamına 1-2 saat oyunu 1 saat oynarsanız zaten alışıyorsunuz arkadaşlar. Otomatikman el beceriniz gelişmeye başlıyor. Önce alışıyorsunuz. Sonra ısınıyorsunuz. En son olarak da el beceriniz gelişiyor ve ustalaşıyorsunuz. Mesela ben şu anda ustalaşamadım. Neden? Çünkü hala en zor şarkıyı yapamıyorum arkadaşlar. Tamam, tekrar geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar ben birinci taça kadar uğraşmıştım. Şimdi ilerlemeye çalışacağız.
My shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes creeping around like no one knows, lately. So creepy. Bruises on both my knees for you. Don't say you worthless. I do what I want when I'm way too much. So cynical. So you're a tough guy, like you really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puff guy. I'm a bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type.
Aa, elimin ucu kaydı. Atladık ya. Arkadaşlar kafayı. Arkadaşlar bayağı zorlanacağız şimdi. 3 taç bayağı zor. Bunu söyleyeyim. Allah. Neyse bitirelim ya. Evet arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar isterseniz Crazy Frog Alex F yapabiliriz arkadaşlar. Kendinize bakmayı unutmayın. Ve bay bay.